İbadet de bir toprak gibi adeta. Evamiri Kur'aniyeyi, Kur'an'ın emirlerini imtisal edip, imtisal nedir? Yani senden görünmesi, canlandırmandır onlar yani. Kanundur, o kanunları ne yapıyorsun? Canlandırıyorsun. İmtisal bu.
Bizde hayat bulması değil mi?
Bizde, evet, bizde hayat bulması, canlanması yani. Hı. Kanundur, canlanıyor. Temsili eskiden bize bu tiyatro, miyatro, küçük küçük tiyatrolara ne piyes mi ne diyorduk işte bunu temsiliyemiz var bugünlerde.
Evet, evet.
Ne orada bir işte kitapçıkta bir manalar var. Oraya çıkıp ne yapıyoruz?
Evet.
Canlandırıyoruz biz falan vesaire.
Hı hı.
Bir zamanlar biz İmam Hatip'teyken bir öyle bir piyeste rol almıştım. Yani neydi ismi ya? Çakıl Taşları diye bir piyesiydi. Kim hatırlamıyorum. Orada hakikaten işin içine girdiğin zaman oradaki o mantığı kavruyorsun ve o orada tarif edilen şeye bürünüyorsun, yaşıyorsun yani.
Yaşıyorsun.
Bugün işte dizilerde, televizyonlarda gördüğümüz bu karakteri canlandırıyorsun yani.
Hı hı hı.
Evet. İşte bu Kur'an-ı Kerim'in Cenab-ı Hakk'ın bize bu kainat Kur'an'ında, kitabında olan kanunları, efendim tekvini kanunları ne yapacağız biz? Bizim kudretten cihaz vermiş bize. Bu cihazlarla kaderden de bize verilen o programı ne yapacağız? O kanunları orada canlandıracağız.
Evet.
Evet. Onun için diyorum bir Allah var, kainat var, insan var. Bu insan, bu kainatın bir parçası olarak Cenab-ı Hak buraya koydu bu kanunları, ubudiyetle ne yapacak? Yaşayacak. Ta ki bu tezgah burada çalışırken ulvi alemlerde yepyeni bir alem Cenab-ı Allah yaratacak. Adına da imzasını taşıyor. Serdar Özpınar ismi bir cennet yaratıyor yani.
İnşallah.
Evet.